Herkese merhabalar, ben Gizem. Ev Yeşili'ne hoş geldiniz. Bugün size eğer Instagram'dan beni takip ediyorsanız arazide bulduğum ve kopardığım büyük kocaman opuntiyalardan bahsedeceğim. Opuntiyaları birlikte dikeceğiz. Neye dikkat etmemiz lazım? Nasıl dikmemiz lazım? Onu anlatacağım. Şimdi öncelikle kısaca bir bahsedeyim. Biliyorsunuz ben böyle kökenlerinden bahsetmeyi çok seviyorum. Kaktüs türleri zaten sıcak iklimlerde yetişen, sıcak seven bitkiler. Opuntiyalar özellikle çok sıcaktan hoşlanıyor. Parlak güneş ışığına, sıcağa bayılıyorlar. Gölge yerlerde bakılmasından çok hoşlanmıyorlar. Günün uzun saatlerinde sıcak olmasını çok seviyorlar. Bu arkadaşlar bir cins. Yani opuntia cinsinin bir sürü de altında türü var. Biz ülkemizde nasıl biliyoruz opuntiyaları? Eşek inciri diyebiliyoruz. Hint inciri diyebiliyoruz. Dikenli incir diyebiliyoruz. Böyle güzel tezgahlarda meyvesi satılır. Meyvesini soyarlar, güzel meyvesi yenir. Meyve de veren bir cinstir opuntiyalar. Frenk inciri diye de biliyoruz. Dolayısıyla aslında dikenli incirler dediğimiz bir cins opuntia. Evde baktığınız minikler, tavşan kulağı kaktüsü dediklerimiz evdeki daha minik türler. Bunlar daha gördüğünüz gibi büyük türler. Kaktüs <laughs> bakımı yaparken böyle bir maşaya ya da fırın eldivenine ihtiyaç duyacaksınız. Çünkü dikenleri çok acıtır. Ben geçen gün bunları toplarken epey bir diken temizlemek zorunda kaldım. Ona da zeytinyağı önerdiler. Denemedim ama deneyebilirsiniz. Ben böyle cımbızla ince ince uğraştım. Şimdi bunlar kaktüsgiller ailesinden, tabii vücutlarında suyu tutuyorlar. Sıcak iklimde yetişiyorlar. Ege bölgesinde benim gibi böyle Aydın'daysanız her yerde görürsünüz. Güneyde, Ege kıyılarında bolca görebilirsiniz. Sağdan soldan birkaç kulak alırsanız çok rahat büyütebilir, çoğaltabilirsiniz. Çoğaltmasını nasıl yapıyoruz? Bunların her biri bir kulakçık. Bu kulakçıkları, şimdi şu büyüğü çok kaldıramayacağım. Zarar da vermek istemiyorum ama küçükle göstereyim. Bu kulakçıkları ana bitkiye bağlı olduğu yerden keskin bir bıçakla tek hamlede keserek almanız gerekiyor. Buralarının yara olmaması lazım. Siz bunu kestikten sonra evinize geldiniz, aldınız, getirdiniz. Burası açık yeşil olacak. Bu kısma beyazlaşmış görüyorsunuz bunu. Çünkü ben bunları bir haftadır güzel gölge bir yerde, havadar bir yerde bekletiyorum. Kaktüslerde, sukulentlerde çoğaltma yaparken Kallus denilen bir oluşuma izin vermek. Muffin de bir yerden miyavlıyor bu arada. Arada onu da duyuyor olabilirsiniz. Kallus dediğimiz şey şurada oluşan aslında yaranın kabuğu. Kallus oluşumuna izin vermeniz gerekiyor. Bu şekilde beyaz olduktan sonra dikim yapmanız lazım. Aksi takdirde hem köklenmez hem de aşağıdan başlayarak çürüyecektir. Dolayısıyla beklemeden, yarası kurumadan kaktüslere ve sukulentlere dikmemelisiniz. Bu kadar büyük türlerde, bu kadar büyük parçalarda bir hafta 10 güne kadar bekletebilirsiniz. Evde baktıklarınız daha minik, işte bunun gibi minik sukulentlerin yapraklarını kopardığınızda bir gün bile bekletseniz kağıt havlu üzerinde hiçbir şekilde su değdirmeden, sulamadan, ıslatmadan, nemli bir kağıda koymadan, kuru bir kağıt havlu üzerinde bekletebilirsiniz. Dediğim gibi sizin için dikkat edeceğiniz nokta bu beyaz kallus oluşumu olacak. Şimdi tabii ki milli dediğimiz, çakıllı dediğimiz topraklardan hoşlanıyorlar. Çok fazla perlit içermemesi gerekiyor bu toprakların. Daha kumlu olması gerekiyor. Ben şimdi bunları beklettim. Artık beyaz beyaz yaraları kapandı. Şu saksımı da ayırayım. Böyle bir saksının içerisine dikeceğim. Kaktüsleri dikerken delikli saksı kullanmak tüm bitkilerde olduğu gibi çok kıymetli. Altından suyun akıp gitmesi gerekiyor. Drenaj olması gerekiyor. Ama o deliklerin üzerine kaktüs dikerken delikli saksı kullanmak çok önemli. Her bitkide delikli saksı kullanın. Eğer çok profesyonel değilseniz, bir sürü bitki yetiştirip artık onların huyunu öğrenmediyseniz deliksiz saksıyla çok risk almamanızı öneriyorum. Çünkü kök çürümesi çok sık yaşıyoruz. Şimdi bunu delikli saksının deliklerinin üzerine böyle kırılmış terakota saksıların parçalarını, işte minik taşları koyabilirsiniz ki toprak da o deliklerden akıp gitmesin, yıkanmasın. Şimdi önce bir miktar saksımın içerisine toprak koyacağım. Şu arkadaşı bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Bu küçüğü de ayrı bir saksıya dikerim. Ortaya doğru oturttum bu çocukları. Şimdi etraflarına toprak doldurmaya devam edeceğim.
Toprak seviyesiyle bu kaktüsün kulakçığının seviyesini şöyle düşünün. Bu kulakçık 10 birimse en az 3 birim kadarını toprağa gömmeniz gerekiyor. Yani ne kadar diyebiliriz? 3'te 1 ile 4'te 1'i arasında bir miktar toprak içerisinde kalacak şekilde oturmalı, sabit olmalı. Toprağı hafif böyle sıkıştırabilirsiniz dikim yaparken ama çok da fazla sertleştirmeyin. Şöyle sağlam olacak şekilde dikebilirsiniz. Bir taraftan bunu koyarken bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Şimdi evde baktığımız kaktüslerde bana şunu soruyorsunuz. Mesela bunun minik olan tavşan kulaklarında. İşte bunun kulakları neden bu kadar cılız? Minik minik antenleri çıktı. Çok doğal çünkü bu arkadaşların kışın uyuması gerekiyor. Peki evimizde uyuyabiliyorlar mı? Yarı uyur yarı uyanık oluyorlar. Neden? Dışarıdan gelen güneş miktarı azalıyor. Ama evin içerisindeki sıcaklık azalmıyor. Yani kış geldiğini tam olarak anlayamıyorlar. Geceleri muhtemelen kalorifer söndüğü zaman kış gibi düşünüyorlar. Gündüzleri kaloriferler açık ama ışık miktarı az. Ya ben kışta mıyım, yazda mıyım tam olarak anlayamadıkları için uyur uyanık bir kış mevsimi geçiriyorlar. O yüzden abuk subuk sağdan soldan minik minik antenler çıkarıyorlar. Evde bakılan bitkilerde çok sık rastlanan bir durum bu. Bu şekilde minik antenler çıkarması bitki için zararlı değil ama tabii kışın sağlıklı bir uyku alırsa daha dirençli olacak, daha düzgün bakılmış olacak. Size önerim, kaktüslerinizi kapalı bir balkonunuz varsa ya da mutfak gibi kaloriferini çok açmadığınız bölümler varsa evinizde, serin bir oda gibi, kışın bu odaya alın. Çok fazla sıcak olmasın. Serin bir odada bakın. Serin odada bakarsanız yaz gelirken gayet güzel çiçek açar, meyve verir ve kulakçıkları da olması gereken şekilde ve formda olur. Opuntiyaları bahçenize de dikebilirsiniz. Benim yaptığım gibi saksı yerine bahçenizde herhangi bir yere, güneş alan bir yere koyarsanız zaten kışın doğal çevre şartlarına adapte olacağı için rahatlıkla bakabilirsiniz. Ege'de yaşayanlar, Akdeniz'de yaşayanlar bu konuda oldukça şanslılar. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere, hoşça kalın.